Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda yine bir dantel değerlendirme projesi var. Şöyle üç parça dantel örtüm var. Bu üç parça dantel örtüyü kullanarak çok kolay ve pratik bir şekilde bir yaka fular çalışması yapacağız. Ee, kenar süslemesi için de şöyle bir e, filoş ipim var. Onu kullanacağım. Bu ip, ipe uygun şöyle ince bir e, şöyle dantel tığım var. Onu kullanacağım. Evet. Şimdi öncelikle e, bu parçaları tersinden şöyle e, kenarından dikerek bir bölümünü dikerek birleştireceğiz. Şimdi nasıl dikileceğini göstereceğim. Dikmek için de yine böyle bir e, buna benzer bir dantel ipi ya da e, böyle sağlam bir e, dikiş ipliği kullanabilirsiniz. İğneme ipliğimi geçirdim. Şimdi örtüleri şöyle, burası tersi, evet, e, yüz yüzlerini bir araya getirerek tersinden şöyle, işte bura ters, burası da ters, şöyle dantelinizin şekline göre şöyle her tarafını dikmek gerekmiyor. Sadece şu hani birleşim yerleri şu şekilde şuralardan tutturacağız. Evet, şöyle kenarlardan tutturacağız. Şöyle e, düğüm atalım. Daha sağlam olur. Evet, buradan diğer tarafa. Şöyle şu fıstığa geçmek için şuradan bir adım alıyorum. Şöyle bakın. Şu örtüden bir adım aldım. Sonra buraya geçtim. Şuradan aldım. Bir kez daha geçiriyorum aynı yerden. Evet. Sonra şu kısmı tutturmak için yine şu örtünün şurasından adım alıyorum. Şöyle bakın. Buraya geçtim. Şimdi şuradan ve diğer örtünün şu fıstığından bir kez daha.
Evet, böyle birleştiriyoruz örtülerin birer kenarını. Bakın şöyle açıldığında bunun üstüne ütü de süreceğiz tekrar. Şöyle bir görüntü oluyor birleşim yerinde. Hiç belli olmuyor birleştirildiği. Evet, bu şekilde örtülerin birer kenarını birbirine dikeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi dikişi şöyle yaptık bakın. Şuradan şöyle şu örtünün yarısına kadar diktim. Şurası açık. Burası örtünün yüzü. Ee, şuradan da aynı şekilde şöyle bakın örtünün yarısına kadar diktim. Şöyle. Kullandığınız örtünün ebatı önemli değil. Kaç santim olursa olsun bu projeyi yapabilirsiniz. Evet. Şimdi şurası yakaya geliyor. Şura boyun kısmına gelecek. Şunu şöyle kalkmaması için şuraya yine dantel ipiyle şöyle, burası ör, e, örgümüzün yüzü, ön tarafı yani. Şuradan dikiyorum, buraya sabitliyorum. Evet, bu şekilde diktik. Evet, şöyle diktik bakın. Şurası dikildi. Şimdi örtüyü şöyle kullanacağız. Şurası sırt kısmına gelecek. Burası boyun. Şöyle çevirdiğimizde şura yaka şeklini alacak. Şöyle yapacağız. Şöyle ve şöyle. Evet, bakın. Şura yaka oldu. Şöyle şuralar omuz, şurada şöyle üçgen arka. Evet, e, askı üzerinde de göstereceğim. E, bitmiş halini daha net anlaşılacak. Şimdi şu yakanın e, kenarına şöyle bir e, şu iplikle e, oya çalışması yapacağım. Yaka daha belirgin olması açısından. Şimdi bu e, yaka çalışması için bu e, örneği, tığ işi örneğini siz dilediğiniz bir örnek uygulayabilirsiniz. E, dantel örtünüze uyacak şekilde. Evet, şöyle şuradan başlıyorum. Şu uçtan şöyle başlayacağım.
Evet, şöyle şu köşeden başladım. Şu benim örtümde şöyle fıstıklar var minik. O fıstıklara tutturuyorum. Siz kendi e, örtünüzün e, dilediğiniz e, kısmından böyle tığınızı batırarak yapabilirsiniz. Ben burada e, örnek gösteriyorum. iki, üç zincir çekiyorum. Diğer fıstığa batıyorum şöyle. bir, iki, üç zincir, diğer fıstığa. Şurada dört zincir çekip şu araya batacağım. Şöyle oldu. bir, iki, üç zincir. Şöyle. Evet. Buradan e, başlayıp şu dikiş noktasına kadar, şuraya kadar gelelim. Evet. Bir sıra şöyle yaka kenarını zincirledim. Şöyle bakın şuraya kadar. Şimdi dönüyorum. Ee, bu zincirlerin içine sık iğne yapacağım. Şöyle bir, iki, üç tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir, yine aynı yere bir, iki, üç. Onun yanına bir, iki, üç sık iğne, bir, iki, üç tülbent oyası yapar gibi aynı yere bir, iki, üç. Evet, bütün e, bu zincir boşluklarına bu şekilde yapıyoruz. Evet arkadaşlar, yakamız hazır. Şu şekilde bakın, e, açık hali. Şurası e, arkada dikmiştik şu köşesini. Şöyle. Evet. Şöyle kenarlarında yapmış olduk. Yakamız tamamlanmış oldu. Uç kısmına da şöyle dantel anglez ördüm. Buraya dilerseniz kurdele takabilirsiniz ya da broşla da tutturabilirsiniz. Ben bu şekilde yapacağım. Şöyle fiyonklayalım. Evet. Bu şekilde arkası da şöyle. Evet, şimdi askı üzerinde bakalım. Evet arkadaşlar, görüntüsü böyle bakın. Şöyle.
Evet. Arkaya bakalım. Arkadan görüntüsü de şöyle. Evet. Bunu dilerseniz e, bluzların e, direkt üzerine kullanabilirsiniz. Bluzların, kazakların ya da bir V yaka e, süveterin içine kullanabilirsiniz. Evet, şimdi giysi üzerinde de bir bakalım. Evet, bakın şöyle bir sade triko e, bluza e, şık bir hava verdi. Vintage bir hava verdi. Şöyle. Evet, arkadan görüntüsü de bu şekilde yakanın. Evet, şöyle V yaka süveterlerin, kazakların içine de kullanabilirsiniz. Bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi böyle üç parça danteli kullanarak bir iki saat içinde çok şık bir e, aksesuar çalışması yaptık. E, hem de e, kullanmadığımız dantelleri değerlendirmiş olduk. Umarım faydalı bir video olmuştur. Diğer projelerimde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.